Programımızı şöyle bahsedebilirim. Sol tarafta görüyorsunuz ki kod blokları var. Orta kısımda kod bloklarımızı yerleştirdiğimiz alanımız olacak. Şu sağ kısımda sahnemiz var. Yani burada kod bloklarımızı çalıştırdığımız zaman sonuçta ne çıkacak ortaya? Burada daha net bir şekilde göreceğiz. Alt kısımda kuklalarımız yer alacak. Burada şu an kedimiz var. Bu kuklalarımız artacak. Farklı kuklalar yerleştireceğiz. Değişik kuklalarımız olacak. Ve sağ tarafta da sahnemiz var. Yani dekor kısmı var. Buradan da arka plan dekorunu değiştirebileceğiz. Bunu daha sonra ayrıntılı olarak göreceğiz. Kod bloklarını burada görebiliyoruz. Burada aynı zamanda kostümlerimiz var. Kostümden bahsettiği şey karakterlerimiz değişebiliyor. Mesela burada görüyorsunuz iki farklı hareketini kostüm 1, kostüm 2 olarak nitelendirilmiş. Ve buraya daha da aşağıda bu kostümleri artırıp değiştirebiliyoruz. Sesler kısmında ise buradaki karakterlere ses vermek istediğimiz zaman buradan gerekli ayarlamaları yapıyoruz. Eklemeleri, çıkarlama vesaireleri buradan yapıyoruz. Evet, kod kısmına geri gelelim. Buradan önemli, bunun öncesinde şunu anlatmak istiyorum özellikle. Şuradaki menü dikkatinizi çekmiştir. Bu menü çok önemli. Öncelikle de şuraya bakalım. Fark ettiyseniz buradaki kod blokları adım git, derece dön gibi Türkçe şekilde görünüyor. Aslında buraya ilk kayıt olduğunuzda Türkçe gelmez. Şu şekilde baktığımız zaman göreceksiniz, şu şekilde gelir. Move steps, turn degrees, go to şeklinde. Bu da bizim anlamamızı zorlaştırır. Bakın burada da dilimiz yine İngilizce, burada da İngilizce. Biz bunu Türkçe hale getirmemiz gerekiyor. Az önceki hale getirebilmemiz için hemen şu kısma tıklıyorum ve Türkçe dediğim anda bütün her şey Türkçe'ye dönüyor, görüyorsunuz ki. Bunun haricinde yine eğitici derslerimiz var. Burada eğitici derslerden çeşitli uygulamalar görebilirsiniz. Size burada konu anlatımlarını göreceksiniz. Her zaman buradan, bu kaynaktan faydalanabilirsiniz. Size çok faydalı da olacak. Bunun haricinde şurada Untitled yazıyor. Bu sizin projenizin ismi. Mesela ben buraya diyeceğim ki işte koşan kedi. Mesela ben bu kedinin koşmasını sağlayacağım ileriki dersimin devamında. Ben o yüzden kedimin ismini uygulamamın adını koşan kedi koymak istiyorum. Ve bunu evet bu şekilde baktığımız zaman görüyorsunuz ki projem buraya yerleşti, geldi. Koşan kedi projesi buraya listelendi. Kendiminkiler bölümünde. İçine bak dediğim zaman ise evet projem geri döndü. Evet, koşan kedi yazdığım anda projem kaydoldu ve burada kendi projelerimi ya da şu kısma tıkladığınız zaman projelerinizi görebiliyorsunuz. Evet, aynı zamanda kod bloklarımızı şu şekilde sürükleyip bırakarak daha sonra da şu kısımdan çalıştırarak neler yaptığımızı görebileceğiz. Bugünkü videomuz bu kadar. Devamını diğer videoda anlatacağım. Hoşça kalın, görüşmek üzere.